Letgo'da, ondan sonra sahibinden nokta com'da da var. Ee, kısmetse kendimi satacağım. Yaşım otuz üç, bekarım. Dişlerim orijinal, dört tane eksiğim var. Ağır yüklü işlerde deneyim sahibiyim. Ama en fazla iki yüz metre koşabilirim çünkü sigaradan ciğerler pert. Ama dış kaportam sağlam. Hasar kaydı hiç yok. Kırık, çıkık, hiçbir arızam yok. Az yemek yerim, az uyurum, çok çalışırım. Mısırlı kölelerin haklarından fazlasını da talep etmiyorum. Dileyen araştırabilir. Mesela Mısır'da köle sahibi kölesini dört günden fazla çalıştıramaz. Ona ev ya da bir oda tahsis etmek zorundadır. Evleneceği zaman hem evlilik masrafını karşılıyor hem de çocuklarının eğitim masrafını karşılamakla mükelleftir. Yani ben de fazla bir şey istemiyorum. Aynı haklar bana da tanınsın yeter. Bu hakları bana tanıyan her sahibin kölesi olmaya hazırım. Bir de ufak bir dipnot. Memur kesimi aramasın çünkü kölenin kölesi olmaz. Bu yasalara aykırı bir kere. Yani bu dediklerimi bana sağlayacak kişi varsa şimdiden sahibime hayırlı olsun.